Bust, bust.
Who be the king of the sound? Uh-huh. Bust a bust back, they just put a lock on the town. Uh-huh. Now my bitches be coming from miles around. See, they be coming cause they know how to gog.
Turn it up, shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out. For the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, watch the trap.
Merhabalar. Bugünkü sohbetin konuğu <laughs> benim. Bu sohbeti her zaman ben idare ediyorum ama bugün bana gönüllü olarak destek olan Benek Hanım var yanımda. Benek Hanım'ı bizim otizmli çocukların annelerine gönüllü olarak tiyatro dersi vermesi vesilesiyle tanıdık. Biz birkaç otizmli çocuğun annesi olarak bir projeye başladık kendileriyle. Benden sonra diye de bir kısa filmimiz oldu. Ee, tabii herhangi bir şeye varamadık ama sonuçta bizim öyle bir filmimiz var. İnşallah zaman içerisinde insanlar izleyecekler, e, tanıyacaklar diye düşünüyorum. Benek Hanım merhabalar.
Merhaba.
Teşekkür ediyorum projemde bana destek olduğunuz için.
Ne demek? Ne demek?
Ee, Benek Hanım e, gerçekten hani bizim otizmli bireylerin annelerine olsun, çevresine olsun destek olmaya çalışan, e, tasavvufla ilgilenen e, özel ve güzel bir insan. Şimdi söz onda.
E, merhaba.
Merhaba.
E, Amineciğim, e, otizm tanısı almış, e, çok tatlı e, Ahmet Musab'ın annesisin.
Teşekkür ederim.
E, bu e, projeyi e, düşündün, bir proje gerçekleştirdin ve YouTube kanalı açtın.
Evet, evet, evet.
E, nasıl başladı? E, nasıl karar verdin?
Evet, bu projeyi aslında e, uzun süredir düşünüyordum. Yani böyle bir proje yapsak mı acaba diye. E, tereddüt ettim. Bir yapsak bir yapmasak, iyi mi olur, kötü mü olur, nasıl olur diye böyle biraz ilk önce çok alakasız videolar falan paylaştım. Doğa resimleri, doğa videoları yaptım. E, fasıllar oldu. Sonra dedim ki neden olmasın, bir başlayalım bakalım sonrası nasıl gelecek. Ee, ve öylece başlamış olduk. Ee, böyle olur mu olmaz mı derken bayağı bir insanlarla iletişim halinde olduğum için, normalde de <laughs> nasıl diyeyim, e, girişken bir insan olduğum için e, insanlar da olumlu yaklaştılar. Canı gönülden profesörler olsun, e, anneler olsun, eğitmenler olsun. Böylece bir başlangıç olmuş oldu. Ben şimdi bunun heyecanını çok yaşıyorum. Gerçekten bana başka bir e, enerji kattı. Neden bu enerjiyi e, hissediyorum? Çünkü Eee, çocuklarımız için başka bir kapı açtığını düşünüyorum ve bizim anneler için sadece otizmli bireylerin değil, bütün gelişim bozukluğu olan bireylerin hepsi için bir kapı açtığımı düşünüyorum.
Hı hı.
İnşallah, eee, zaman içerisinde ilgi göreceğini ve, eee, bizlerin, bizler gibi insanların veya bizlerden daha zor insanların anlaşılması için, eee, bir çalışma diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani, eee, zevkli bir çalışma.
Hı hı. Çok güzel, ben de izliyorum zaten.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Ee, peki Ahmet Musab'a ilk e, tanı kon- konulduğu zaman ne hissettin? Hislerin neydi?
Şimdi ben o zaman Japonya'daydım. Eee, Ahmet Musab iki yaş olmamıştı daha, bir yaş yedi aylıktı teşhisi konulduğu zaman. Eşimle beraber, eee, psikiyatristle konuşurken tanıyı söyledi. Otizm spektrum dedi. Eee, böyle bir duraksadık ikimiz, birbirimize baktık. Böyle bir, bir iki dakika falan düşündük. Sonra döndüm, dedim ki hocam dedim ya bunu nasıl böyle rahat söyleyebildiniz? Biz yani bir insanın çocuğuna otizmli bir çocuğun var diye rahat rahat söyleyebiliyorsunuz. Niçin hani böyle rahat söyleyebildiniz gibi böyle bir sitemkerane, e, şey, sanki hani o sitemi etsek, e, otizmli değil şaka yaptım dermiş ki yani hani böyle bir şey değişecek gibi. O da dedi ki niçin dedi böyle algılıyorsunuz dedi. Toplumda bir sürü otizmli birey var dedi ve teşhisleri konulmamış aileleri tarafından dedi veya işte fark edilmemiş dedi. Bu bir hani yoksunluk, eksiklik değil dedi. Ee, erken teşhisle dedi, tedavi de alırsa dedi. Çok güzel yerlere gidebilen çocuklarımız var dedi. Böyle bir rahatlatıcı konuşma yaptı. Böyle yani, e, ilk üç ay kabullenemedim. Sabahları uyandığımda Ahmet Musab'ın uyanmasını bekledim. Ee, ve şöyle diye düşündüm. Artık bu sabah bir değişik hareket yapmayacak ve biz bu bir kabus. Uyandık o kabustan. Evimizde oturacağız, kahvemizi içeceğiz, kahvaltımızı içeceğiz, kafamıza göre takılacağız. Fakat uyanıp işte bir beş on dakika geçince o stereotip denilen hareketleri yapıp, e, değişik, e, tepkiler gösterince kalkıp hazırlanıp terapilere gitmeye devam ettik tabii. Sonra üç ay sonra artık ben bu hayallerden ve bu işte umutlardan vazgeçip evet artık <chuckles> yoluma bakmalıyım, çocuğumla daha hani akıllıca ilgilenmeliyim diye, ee, daha böyle kendimi toparladım diyeyim.
Hı hı.
Öyle.
Peki e, Bu e, otizm tanısı aldıktan sonra e, kendinde e, ve aile yaşantınızda e, değişim süreci başladı.
Evet.
E, mesela sen üniversite mezunusun e, ve e, çalışıyordun daha önce.
Evet. Çalışmadım ben. Şöyle, ben üniversite mezunu oldum. Sonra yurt dışına gittim. Yüksek lisans yaptım. Fakat, eee, şartlar gereği çocuğum da yoktu ama Japonya'nın şartları, çalışma şartlarının çok sıkı olduğu için eşim çalışma hayatında çok yorulacağımı, eee, uygun bir fırsat olmadan böyle bir işe girişmemem gerektiğini söylediği için, çünkü o yoğun bir iş temposu içerisinde, eee, ve insanları benden daha iyi tanıyor. Eee, ben ona uydum. Eee, çalışma hayatına atılmadım. Ama mesela hani Türkiye'de veya işte başka bir şekilde bir iş hayatı olursa girebilirim diye umutlarım, ümitlerim vardı.
Hı hı.
Eee, Ahmet Musab olunca bu umut, ümit hepsi <laughs> yerle yeksan. İlk önce çocuk, e, bir kendine gelsin, büyüsün falan filan, tüm anneler gibi öyle bir beklentimiz vardı. Sonra kendisine gelmesini beklerken tanısı kondu. Tanısı konulduktan sonra zaten hayat komple değişti.
Hı hı. Şimdi bütün e, gücünü, emeğini e, ve özellikle de bu e, kanaldan yayınlar yaparak e, Ahmet Musab'ı e, ve bütün otizmli e, tanı almış çocukları da e, fark edilmesi için e, bütün varını, e, gücünü Ahmet Musab'a harcıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Ve evet. Evet. Evet.
E, peki o Japonya'dan e, Türkiye'ye dön- dönüş kararı e, zor oldu mu? Yani eşin orada, sen buradasın Ahmet Musab'la. Yani zor bir süreç mi? Neler yaşıyorsun bu süreçte? Ne zorluklar var?
Yüreğimi, yüreğimi sızlatan, yani orada o yüreğimi kanatan, yıllardır kanatan bir yara var. Orada sürekli kanayan bir yara var. Hiç durmuyor yara. Çünkü benim için aile birlikteliği çok önemli bir şey. Ee, anne baba birlikteliği. Tabii ki hani insanın kader kısmet elinde olmayan şeyler var. Hani, e, bir arada olamayabiliyor insanlar. E, sadece bu şekilde değil, başka türlü ayrılıklar da olabiliyor. Allah muhafaza eylesin. Ölümler olabiliyor, boşanmalar olabiliyor vesaire. Ee, tabii ki hani her şey bizim için, insanoğlu için. Fakat işte, e, benim de hani karakterim böyle aile deyince anne baba bir arada olur. İşte hani çocuklarıyla beraber severler, ilgilenirler vesaire. Öyle bir hayal dünyam var diyeyim. O hayallerin hepsi yerle yeksan.
Ama, eee, şu var, eee, hayatta her şeyi okuldan öğrenmiyoruz. Hayatı aslında hayat dersi dedikleri hayatın içerisinden öğreniyoruz. Ve burada biz, ben şunu öğrendim. Evet, eee, formatlar var. Eee, sıra olağan şeyler, aile yapıları, eee, beklenmedik aile yapıları.
Hı hı.
İşte bu da beklenmedik bir aile yapısı oldu bizim için. Eee, evet, benim içimde kanayan bir yara. Ben anne baba birlikte bir şekilde bir çocuk yetiştiremiyorum. Ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Benim bir ailem var. Bana kol kanat geren, e, beni kimseye muhtaç etmeden, e, hani ellerinden geldiğince destek olan. Onlara buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Çünkü bir bayan olarak, e, özellikle özel bir çocuğunuz varsa, e, ne kadar güçlü olursanız olun, arkanızda sağlam bir destek yoksa çok zor bir süreç.
Hı hı.
Destek olduğu halde bile çok zor bir süreç. Bir de bunun destek olunmamış halini hayal bile edemiyorum.
Hı hı. Peki ailenizden başka, e, bu konuda, e, destekçileriniz oldu mu?
Evet, ailemden başka akrabalarım, çevrelerim her zaman, eee, bana mesajlarıyla, telefonlarıyla benim güçlü bir anne olduğumu, benim her zaman sağlam, güçlü bir karakterim olduğunu, yani çocukken de işte gelişme çağında da hep böyle bir gayretli bir karakterim olduğunu ve şimdi de, eee, bu böyle bir yaşantıda bu, bu karakterin faydalarını gördüğümü söyleyen, eee, arkadaşlarım, dostlarım, eee, akrabalarım oldu ve onlara da çok minnet borçluyum. Çünkü insanın morali yüksek olursa, eee, yapamayacağı hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Moralimizi alta çekenler olmadı mı? Oldu. Bizatihi böyle moral vermesini beklediğimiz ama destek olacağına köstek olan insanlar da oldu, oluyor hala. O insanlara sadece Allah selamet versin <laughs> diyorum.
Hı hı.
Yani kötü bir şey dilememeye çalışıyorum. Ee, Allah selamet versin. Allah onların da yolunu açık etsin. Onların karşısına da başka mücadeleler çıkarsın. Onlarla uğraşırken benimle uğraşamasınlar <laughs> diyorum.
E, bu süreçte Ahmet Musab'ın gelişimi nasıl peki? Yani gelişimi nasıl gidiyor?
Şimdi biz, e, iki yaş dört aylıkken, e, burada Türkiye'de sürece başladık. Ben Japonya'da bir, bir yaş yedi aylıkken başladım. Teşhisten iki gün sonra terapilere başladım. yedi ay terapi aldı Ahmet Musab orada. Fakat, e, o terapilerden beklediğim sonuç elde edemedim. Ahmet Musab'dan çok daha ağır vakalar gelip ah bu çocuğun hali ne olacak dediğim çocuğun Ahmet Musab'a fark attığını gördüm. Ve o benim çok ağırıma gitti. Yani bir anne olarak ben sabahın kör esselatında kalkıyorum, Mücadele ede de oraya gidiyorum. Yani beklentim hani böyle bir kıpırdanış göreyim falan, bir hani bir dokunuş göreyim. Onlar da çok gayretli insanlar. Japonlara hayranım zaten. Hani her anlamda çok gayretli insanlar. İnsanın motivasyonu da çok yükselten insanlar. Fakat dilden dolayı Ahmet Musab gereken ilerlemeyi gösteremedi.
Evet.
Ben de çok üzüldüm. E, fakat e, buraya gelirken eşimi orada bırakayım, ben çocuğumla gideyim orada bir hayat kurayım diye gelmedim. Ben buraya gelirken çok sıkılmıştım, çok bunalmıştım. Bu hani ilerleyememenin gösterdiği şey neticesinde acaba benim çocuğum hep böyle mi kalacak endişesi. Çünkü şöyle diyeyim size, Ahmet Musab'ın gözünün önünden geçiyordum. beş yüz kez ge- geçsem, bin kez de geçsem gözünü kırpmıyordu. Yani e, put gibi duran bir çocuk düşünün.
Hı hı. Hı hı.
E, bebek yani çok sevilesi bir, zaten biliyorsunuz sevimli bir çocuk. Fakat hani tepkisiz. O beni yıkıyordu. Ve sonunda Türkiye'ye geleyim bir nefes alayım dedim ailemin yanında. E, iki aylığına gelmiştim. Ailem de bir psikiyatristle, çünkü onların da çok sevdikleri yeğenleri, torunları sonuçta. Bir psikiyatristten randevu almışlardı. Gökşin Karaman Bey. Ee, gittik. Dedi ki bu, bu şekilde olmaz dedi. Bu çocuğun dedi konuşması lazım dedi.
Aynı dili.
Ya da dedi siz dedi Türkçeyi hiç konuşmayacaksınız dedi. Ee, Japonca konuşacaksınız dedi. Şimdi onu biz beceremeyiz çünkü eşim sabahtan akşama kadar zaten bir firmanın içerisinde Japonca konuşuyor. Eve gelecek, o da Japonca konuşacak. Onu yapmazdı yani. O zaman ben dedim ki müsaade edersen biz bir iki sene Ahmet Musab'la o kendini toparlayana kadar burada kalalım.
Hı hı.
Ondan sonra işte o süreç bugün buralara geldi.
Hı hı.
<laughs>
Ama gelişimi çok iyi gidiyor. Ben takip ediyorum.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim.
Ee, güzel resimler yapıyor.
Evet.
Ee, şarkılar söylüyor. Onları, e, yayınlıyorsun, hep yayınlamalarını görüyorum.
Evet. Evet.
Ee, e, güzel, e, gelişimine katkısı oldu o zaman bu kararınızın.
Evet. Evet.
Yani senin Türkiye'ye gelme kararı.
Şöyle söyleyeyim, ben öncelikle özel eğitimle yoğun bir özel eğitim programına girdi Ahmet Musab. Çok yoğun. Tabii ki, tabii ki gelişiminde e, özel eğitimdir, e, spor eğitimi, e, bir sürü duyu terapisi, e, bir sürü hem maddi hem manevi emek ge- göstermek gereken e, eğitimlere gittik. Ve en sonunda yaşam liderliği diye bir sistemin içerisine girdik. Bu sistem e, Hem özel eğitimi hem sporu hem işte bir takım çalışmaları içerisine alan bir sistem. Ahmet Musab en çok orada ilerleme kaydetti. Ee, sportif bir sürü beceri kazandı. E, kendisini ifade etmesi e, gelişti. Bugün gördüğünüz o sevimli Ahmet <laughs> e, çok yoğun bir emeğin e, karşılığında, yani put gibi bakan bir çocuktan çok yoğun bir e, hafta içi hafta sonu çok yoğun bir çalışmanın eseri olarak Allah'ın izniyle e, şu andaki Ahmet haline dönüştü.
Eee, çok güzel gelişimini ben de takip ediyorum paylaşımlarından.
Hı hı, hı hı.
Eee, çok, eee, güzel şeyler yapıyor, resimler yapıyor.
Evet. Evet.
Eee, gelişimi çok güzel gidiyor.
Evet, çok teşekkür ederim. İnşallah bütün e, özel çocuklarımız Ahmet Musab gibi, hatta ondan daha fazlasıyla da böyle güzel gelişimler, e, ilerlemeler göstersinler. Bütün umudum, ümidim sadece Ahmet Musab değil, hepsi böyle gelişsin.
Evet, inşallah. Eee, daha farklı projelerde olacaktır herhalde. Yani bu yine YouTube kanalında yayınlayabileceğin, eee, farklı farklı bir şeyler daha, eee, yaparsın gibi geliyor bana. Çünkü çok güzel, eee, eee, motive ediyorsun bence.
Evet.
Hakikaten, eee, belki farklı bir şeyler daha olabilir. Var mı aklında, eee, düşündüğün şeyler?
Şu anda benim, eee, aslında bu projeden önce bir kitap yazmak vardı, eee, projem.
Hı hı.
Çünkü bunu sosyal medyada çok fazla yazı paylaştığım için, eee, beni takip edenler olsun, yakın çevremdeki arkadaşlarım olsun, akrabalarım olsun, bir kitap çıkartmalısın gibi, eee, çok duyum aldım bu konuda. Ben de pa-, yazmayı çok seven bir insanım, siz de biliyorsunuz. Eee, yazmayı çok sevdiğim için aslında birinci proje kitap çıkartmaktı. Ama kitap çıkartmaya yoğunlaşacak o kadar hani durgun bir hayatım olmadığı için aktif hayatın içerisinde bu projeyi, e, devreye soktum. Ama inşallah bir gün kitap çıkartmayı da hayal ediyorum, ümit ediyorum. İnşallah o hayal de gerçek olacak diye düşünüyorum. Belki de bunun yaptığım röportajlar ona daha güzel bir ilham olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü birikimdir kitap çıkartmak, bir şeyleri paylaşmak.
Hı hı.
O birikimlere bunları da katacağım diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani otizmi anlatan bir kitap mı olacak yoksa?
Eee, hayatı anlatan bir kitap olacak diye düşünüyorum. Çünkü bu projemin de zaten hani bu Hayal Ötesi Çocuk projemizin ismi. Hayal Ötesi Çocuk projesinin de amacı, oradaki hayal ötesi çocuk aslında Ahmet olarak görünüyor ama aslında hayal ötesi çocuk, eee, Özel gereksinim gerektiren bütün çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Yani onlar için aileleri hepsi hayal ediyor. Bir tek ben hayal etmiyorum. Bütün anneler, bütün babalar hayal ediyorlar. Benim çocuğum şunu da yapsın, bunu da yapsın, konuşsun vesaire. Ee, o çocukların hepsi hayal ötesi çocuk. Onların hepsi e, istenen kıvama geldikleri zaman ki inşallah gayret edilince, umut edilince, dua edilince inşallah hepsi olacaklar.
Hı hı.
Ve bu projenin aslında e, şu anda küçük görünüyor. Amacı e, büyüyüp kök salması, belki Türkiye bazında, belki dünya bazında e, birçok insana ilham olmak, birçok insanı bilgilendirmek, birçok insanın başka bir insanın hayatına dokunması adına bir ışık yakmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla bu projenin ışığıyla belki başka başka projeler, belki ben yapmam ama başkaları yapabilir, başka başka projeler doğacaktır diye düşünüyorum. Ama şu anda aşama, birinci aşama e, hayal ötesi çocuk, <laughs> ikinci aşama kitap yazmak.
İnşallah Amineciğim, e, senin de bütün annelerin de, e, bütün hayalleri gerçek olsun.
Evet.
E, anneler mutlu olsun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet, biz annelerin hepsi e, hayal içerisindeyiz. E, belki bu hayallerimizi dualarla süslüyoruz. Bazen yazıyoruz. Bir tek ben yazmıyorum. Başka anneler de mutlaka yazıyorlardır. Bazen onu yazıya döküyoruz. Bazen onu söze döküyoruz. Bazen onu işte bir arkadaşımızla dertleşiyoruz, ona döküyoruz. Bazen sadece düşünüyoruz, rüyalarımızla döküyoruz. Ama bütün annelerin bir hayali var. O da evlatları, evlatlarıyla sağlıklı geçirecekleri bir aile hayatı.
Hı hı.
Çünkü bizim özel çocuk annelerinin kendilerine ait bir hayatı yok. Yani aslında kadınların kendilerine ait bir hayatları yok. Çünkü kadınlar hep böyle toplumda verici, bir şeyleri kurtarıcı, yapıcı. Tabii ki erkeklere haksızlık etmek istemiyorum. Onların içerisinde de gerçekten çok verici, çok yapıcı insanlar var. Bu bir bütünlük gerektiren bir çalışma.
Hı hı.
O çalışmanın içerisinde böyle destek olan, elimizden tutan, hiçbir menfaati olmadığı halde sadece insanlık için, insanlık vazifesi olarak böyle destek olan bütün adam gibi adamlara <laughs> selam olsun diyorum.
Evet, o zaman şöyle düzeltiyorum. Bütün annelerin ve babaların bütün dilekleri, e, gerçekleşsin.
<laughs> Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. İnşallah ben de öyle ümit ediyorum. Aslında bu çok güzel bir proje. Ee, daha çok konuşulacak, daha çok paylaşılacak şey var. Ama biz bunu bugünlük e, bu formatta, bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra fırsatımız olduğunda gene Benek Hanım'la tekrar e, süreci konuşabiliriz. Zaten bir gün Benek Hanım'ın kendisiyle de konuyla ilgili e, söyleşilerimiz olacak. E, değerli bir insan. E, ayrıca e, tiyatro sanatıyla ve dramayla ilgilenmesiyle ilgili toplumu değişik yönleriyle irdeleyebilip e, gözlemleyen bir insan.
Ve drama, evet.
Onun da görüşlerinin çok değerli ve güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah onunla da bir gün bir söyleşi yapacağız. <laughs>
İnşallah. Eee, projelerinin devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Eee, bugün, eee, Türkiye Otizm Vakfı TODEV'de gerçekleştirdik. Eee, TODEV'e teşekkür ediyoruz.
Ee, hem TODEV'e hem de bu TODEV'in e, bu salonunu kullanmamızda vesile olan Eylem Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ee, İnşallah bir dahaki röportaja kadar hoşça kalın.